Gün içinde ya da bütün ömrün içinde o kadar çok kişiyle tanışıyoruz ki ya da o kadar çok kişiye yüzeysel de olsa memnun oldum diyoruz ki ama acaba yaratanımızla tanışmış mıydık? Tanıyor muyuz onu veya ne kadar tanıyoruz? İhlas Suresi Allah'ı Allah'tan tanıma suresi. İhlas Suresi sanki bana çok veciz bir sure olduğu için kısa, ayaküstü bir tanışma gibi gelir. Çünkü yani insanın kendi yaratanıyla tanışmış olması gerekir. Yani onu hep başkaları, daha çok büyükler, tırnak içinde büyükler izah ederler, anlatırlar, ondan bahsederler. Ama bir de Allah'ın bizzat zatının kendisinin kendisinden bahsetmiş olması çok büyük önem taşıyor. O yüzden İhlas Suresi Allah'ı ondan, bundan, şundan, şunlardan değil, bizzat Allah'tan tanıma suresi. Aslında saf tanışma suresi de denilebilir İhlas Suresi için. Çok da veciz bir sure. Yani çok küçücük ama çok büyük bir anlamı var. Bizim anlayacağımız şekilde indirgenmiş haliyle onu en önemli, en vurucu özellikleriyle tanıma suresi ve onu en önemli, en vurucu özellikleri ve nitelikleriyle tanıştıktan, tanıdıktan, tanıştıktan sonra da bir daha asla sadece ona ait olan nitelikleri, özellikleri başkasına asla yakıştırmama, hayır olamaz deme ve sadece hep ona yükseltme suresi denilebilir. Sanki bana bu sure Allah'ı gerçek manada kendi dilinden tanıdığımız zaman artık onu o şekilde tanıyarak hayata koyulma ve bu tanışma sonrasında Allah yerine koymaya çalıştığımız sahte bütün yüceltmeleri, sahte bütün ilahları, sahte bütün putları kırma suresi gibi. Bazen İhlas suresini çok zarif bir baltaya benzetirim. Öyle ifadeleri var ki çok kısa, çok vurucu, çok keskin ve sakın sakın başkaları için bu söylediklerimi düşünme, sadece bu özelliklerin bana ait olduğunu unutma Çünkü sonuçta sen üzülürsün diyen bir sure ve keskin bir balta aynı zamanda. Yanlış ilah tasavvurlarını zihnimizden ve kalbimizden fırlatıp atan, kesen bir sure. Çünkü yanlış bir ilah anlayışı, yanlış bir inanca ya da inançsızlığa götürüyor insanı, kalbi ve sonrasında da tabii yanlış hayatlar doğuruyor. Yani yanlış yaşamamak için yanlış bir ilah tasavvuruna sahip olmamamız gerekiyor. Saf ayrılma, yani ihlas kelimesinden kaynaklı olarak şöyle düşünebiliriz. Kendisini, yani kişinin kendisini bu bilgiler doğrultusunda böyle bir Allah, Tanrı algısı karşısında saf bir şekilde ona kendini ayırma. Aslında başkalarına, başka her yaratılmışa yani yem yapmama gibi sanki, kendini sakınma gibi sanki, saf ayrılma ve sonra bu saf ayrılmadan ve bir kenara çekilmeden sonra Allah ile katışıksız birleşme, hayatını onun anlamıyla anlamlandırarak birleşme suresi de denilebilir. Şimdi ya da daha ileride bütün bir ömür boyunca ya da ömür sonrasında sadece Allah'tan bekleyerek, o istediği için, o iyi bunu yapın dediği için, sadece onun söylemesinden kaynaklı, sadece ona inanmaktan, ona güvenmekten kaynaklı yapılan bir iyilik ya da yaşanan bir hayat, yani bu iyiliklerle dolu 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 yaşanan bir hayatın sadece ona ait kılınması, dolayısıyla katışıksız bir birleşme hali doğuruyor. Katışıksız bir tevhidi yaşam ortaya çıkarıyor. Yani insan niyetini bu şekilde saflaştırırsa ve katışıksız hale getirirse ondan doğacak hareketler, işte eylemler de ona göre saf ve katışıksız hale gelecektir. Dolayısıyla hayat saf, safiyetle yaşanacaktır diye düşünüyorum. O yüzden İhlas Suresi, yani Allah'la has bir tanışma suresi olarak bizim hayatımızda saf bir hayata doğru götüren bir sure olarak çok önemi büyük bir sure. İhlas Suresi için Yani bu surede onun özelliklerini işte öğrendikten sonra ne söyleyebilir insan? İçinden nasıl bir cümle, nasıl bir işte hissiyat, bir ordu gibi böyle rap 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 çok böyle kendinden emin bir şekilde geçebilir. Şu: kimse onun kadar değil, kimse onun gibi değil. Sadece o var bu özellikleri taşıyan gibi. Ya da daha böyle samimi bir ifadeyle kimse sen gibi olamaz, kimse senin gibi değil, kimse senin kadar değil şeklinde cümleler sürekli kendinden emin vaziyette geçer İhlas Suresini anlayan bir insan için. Yani biliyorsunuz ki hepimiz Kul huvallahu ehad'la başlayan, hatta halk arasında Kul huvallah diye <laughs> bilinen meşhur bir suremiz. Bunu hayat içerisinde çok farklı şekillerde tekrar ediyoruz diye düşünüyorum. Tek ve biricik kelimesi, ehad kelimesi geçiyor ilk önce. Yani biz de evet, yani her birimiz biriciyiz, aklımıza geliyor hemen bu işte özellikle kişisel gelişim cümleleri çok fazla yaygınlaştığı için. Ama biz eşli benzerli biricikleriz, tekleriz. O eşsiz ve benzersiz tek. Eğer birisini, bir varlığı, bir kişiyi, bir nesneyi, bir kurumu, herhangi bir unsuru, onu eşi ve benzeri gibi ona ortak koşacak olursak, bizim üzerimizde tahakküm kurmasına izin veriyoruz demektir. Ve yani Allah kendisinin yanı sıra birisinin de tıpkı onun gibi bizim hayatımıza kurulmasını, yerleşmesini, tahakküm etmesini istemiyor. Çünkü Allah deyince onun bize, bizim kalbimize, bizim hayatımıza keyfince kurulmaya ihtiyacı yok. Biz ona olan inancımızla, biz ona olan bu işte tek ve biriciksin sen, eşin ve benzerin yok cümlemizle aslında kendi üzerimizdeki bütün diğer tahakkümleri, haksız tahakkümleri, hayatımızı kuşatan bütün diğer varlıkları bir kenara, belli bir yere, kendi hadlerine, kendi sınırlarına çekmiş oluyoruz.
Ve böylesine saf bir, sade bir yalnızlık içinde aslında İhlas Suresinin insanı şahsiyet kılan, insanın şahsiyetinin oluşmasında çok büyük etken olan bir sure olduğunu da görüyoruz böylece.